Efendim merhabalar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu 1 milyon TL'ye alınacak 5 SUV aracı inceleyeceğiz. Ondan önce şunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Biraz piyasaya değinelim. Biliyorsunuz önümüzde bir bayram süreci var. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Efendim ikincisi de dolar kurunda bir hareketlilik var. Ama görüyoruz ki dolar kurundaki eskiden 10 kuruşluk artışlar otomobile 5 ile çarpılırdı. Bugün dolar kurunun artışlarına bakıyoruz. Otomobile gelen zamlar aynı oranda değil. Onun sebebi de işte hem bulunurluk hem de Merkez Bankası'nın politika faizindeki kararlar, Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu otomobil üzerindeki kararlar, bunların hepsi fiyat artış hızına etki ediyor. İkincisi de ikinci elle ilgili soruyorsunuz. En gündem maddemiz belki de ikinci el. İkinci elde ne yapmalıyım? Mart'ın sonuna kadar bayramdan önce o ikinci el otomobil alımları için fırsattır arkadaşlar. Otomobil alabiliriz. Ama bayramdan sonra ne olacak derseniz, bayramdan sonraki olacağı talep belirleyecek. Bütün ticari mallarda, bütün emtialarda talep belirler fiyatları. Bayramdan sonrası önümüzde de bir bayram var. O yüzden talebin nasıl olacağını geçmişteki halkımızın hareketlerine bakarak, yani bizim Türk halkının geçmiş yıllarındaki tecrübelerine bakarak kanaat getirebilirsiniz. Biz hep böyleyiz. Durduğumuz zaman hep beraber dururuz. Hareket ettiğimiz zaman hep beraber hareket ederiz. O da her şeyi tetikliyor, her şeyi belirliyor. O yüzden dediğim gibi bayramdan sonrasıyla ikinci el pozisyonunda bunları biraz da müşteri davranışları belirleyecek. Ama bayramdan sonra başka neler olacak derseniz sıkı para politikası devam edecek. Para can olacak. Bunu herkes söylüyor artık. İlk önce biz söylüyorduk. Bütün tepkileri kendi üzerimize alıyorduk. Ama artık görüyorum ki tüm yorumcular aynı noktaya gelmiş durumda. 1 milyon TL'ye alınacak 5 SUV aracı bu videoda inceleyeceğiz. Fazla uzatmayalım. Ondan önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Severek izliyoruz yerine abone olarak izliyoruz derseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoya daha donanımlı, daha motive bir şekilde hazırlanmış oluruz. Lütfen arkadaşlar birkaç saniyenizi ayırın. Videoyu şöyle duraklanın. Kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorum yapın. Böylelikle daha fazla kişiye videomuz erişmiş olur. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. 1 milyon TL'ye alınabilecek en iyi, en mantıklı 5 SUV aracın ilk aracımız Fiat Egea Cross Street 1.4 2024 model 4 silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç 95 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 12.9 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, yokuş kalkış desteği, ABS, Acil fren desteği, 16 inç alaşımlı jantlar, manuel klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 440 litre, fiyatı 1 milyon 2000 TL'den ÖTV'siz 557.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim vaktim az, kısa ve öz bilgiye sahip olmak istiyorum diyorsanız Otomobil Dünyası 59 Instagram sayfamıza bekleriz. Fırsat araçları, kampanyalı araçlar, otomobildeki son güncel haberler hepsi Otomobil Dünyası 59 Instagram sayfamızda. Hyundai Bayon 1.4 Jump Paket 2024 4 silindirli, enjeksiyonlu, benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 12.6 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.4 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, ABS, acil fren desteği, 16 inç alaşımlı jantlar, manuel klima, arka park sensörü, 8 inç multimedya ekranı mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1 milyon 30 bin TL'den ÖTV'siz 572 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Çin'den ülkemize yeni gelen araçlar var. Onlardan biri SVM Y01 Comfort'la devam ediyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 150 beygir gücünde 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 7.5 litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği, sunroof, manuel klima, 10 inç multimedya ekranı mevcut. Fiyatı 1 milyon 30 bin TL'den ÖTV'siz 572 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Otomobilde son dönemde biliyorsunuz Çinli Chery ile başlayan bir Çin atağı var. Otomobil piyasasını adeta egale ettiler. İlk 10 listeye daima Çinli Chery giriyordu. Artık Çinli Chery'nin yanına SVM markası da eklendi. Çin'den artık çok fazla otomobili göreceğiz ve onlar artık çok iddialı. Yine bir Çinli ile devam ediyoruz. MG ZS 1.5 Comfort 2024 model aracıyla karşınızdayız. 4 silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç 106 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.9 saniyede çıkıyor. 5 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.6 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, ABS, acil fren desteği, 17 inç alaşımlı jantlar, manuel klima, arka park sensörü, 10 inç dokunmatik ekran mevcut. Bagaj hacmi 450 litre.
Fiyatı 1 milyon 44 bin TL'den ÖTV'siz olarak 580 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı Dacia Sandero Stepway Expression'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 90 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 14.2 saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araç 100 kilometrede ortalama 5.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, ABS, acil fren desteği, 16 inç alaşımlı jantlar, çift bölgeli otomatik klima, arka park sensörü, yağmur sensörü, 8 inç multimedya ekranı mevcut. Bagaj hacmi 410 litre. Fiyatı 1 milyon 9 bin TL'den ÖTV'siz 560 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Hem ÖTV'li hem ÖTV'siz fiyatlarını veriyoruz. Kim nasıl arıyorsa o şekilde faydalı bir video olsun istedim. Ramazan'a geldik. Hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Bayram öncesi de çok talep olacak. İkinci el ve sıfır talebinde bayram öncesi otomobil piyasası her zaman hareketlenir. O yüzden videoları sıklaştırıyoruz. Bu sık talebe biz de sık videolarla eşlik edeceğiz. Efendim, görmek istediğiniz tarzda videoları da yorumlar bölümüne yazarsanız biz de bir sonraki videoda yer vermeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.